Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Yukarı Kavrun'dayım. Bugün Kaçkarlara zirve yapmak için yola çıktık. Ayder Yaylası aşağıda kaldı. Ekip arkadaşlarımız araçtan indik. Bugün buraya kamp atacağız. Yarın yaklaşık üç dört saatlik mesafeyle yürüyüşümüz var yukarı doğru. İkinci kamp alanına varacağız. Ve otuz Ağustos Zafer Bayramı için e, zirve tırmanışını planlayacağız. Evet, federasyonun kamp attığı yaylanın hemen içindeki mekandayız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, merhabalar. Nasılsınız?
Evet, iyi, sizlere sormalı.
Teşekkür ederiz. İşletme sahibiyiz herhalde.
Evet, e, Kaçkarlar'da Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun e, buluştuğu, organize ettiği mekandır.
Evet.
E, her gelen dağcı mutlaka bir merhaba der, öyle geçer burada.
Sadece merhaba dememişler ama bir dünyada hatıra anı bırakmışlar.
Evet, bunlar e, son on yılda gelip bunlar asanlardır.
Şöyle etrafta bayrak flamalar var.
on yıldan öncekiler gelip e, güncelleme yapmadıkları için e, kaldırmış kenarayız.
Kaldırıyor musunuz?
Geldiler mi güncellemesiyle tekrar asacaklar kendiler.
Öyle mi? Ha, yani on yılda bir buraya gelmek lazım o zaman.
Ve bugün birisi geldi. Tabii. üç beş yılda gelip güncelleyeceksin, imza atacaksın.
Evet.
on yılı geçti miydi o flama kenara alınır, atılmaz. Kenara alınır. Geldi miydi kendisini güncelleyip tekrar asacak.
Çok güzel.
Çünkü yer kalmıyor.
Evet, haklısınız. Arkada da herhalde kamp alanı var.
Evet, o kamp alanımız da ücretsizdir.
Şöyle.
Dağcıların e, kaldığı, gelenlerin konaklama yaptığı yer. Yukarıda pansiyonumuz var.
Evet, şuraya taşlar atılıyor.
Ücretli, burada kamp alanımız ücretsiz.
Evet, gelenler isteyenler de pansiyonda ücret karşılığında kalabilirler.
Evet.
Kolay gelsin. Of. İşte sütlaç tam sevdiğim gibi ya. Stres yani.
Tamam tamam. Anahtarı almışız.
Evet, mutlaka gelin görün buraları arkadaşlar. Yani dağa gelmeseniz de mekan ve ortam gerçekten muhteşem. Evet, akşam yemeğimiz hazırlanıyor. Paket yemek yapıyorum.
Haydi afiyet olsun bana. Geliyorum. Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün kampımızın ikinci günü. Yukarı Kavrun Yaylası'na ayrılacağız. Yukarıya doğru devam edeceğiz. Ee, bugün de yukarıya kamp atıp ertesi sabah da zirve tırmanışına başlayacağız. Güzel günleriniz olsun.
Herhangi bir dağa gitmek için denizden kaç kilometre öteye gitmen gerekiyor. Ama biz buradan Kuşçumu buraya geldik altmış kilometre ve buradan şimdi çıkacağız beş, yedi, sekiz, on kilometre çıkacağız dört bin rakıma. Dünyada böyle bir dağ yok. Şimdi çok da ciddi bir dağ. Verçenik'i gördünüz. Bu da ondan aşağı kalır diye. Burada sadece
Nasıl gidiyor hocam tırmanış?
Evet hocam.
tırmanış gayet iyi gidiyor. İnşallah o kopuk olmasa, kopukluklar olmasa daha da güzel olacak.
Kesinlikle.
Evet, dileğimiz o yönde.
Daha şu anda e, kapıya bile şey çıkmadık daha.
Evet, kapıya az kaldı ama hocam.
Mezovit'in yarısında değiliz.
Evet.
Normalde e, lay yürüyüşteyiz şu anda.
Kesinlikle.
Kazasız belasız yürüyüşler olsun. Evet, Mezovit Kapı denilen yere geldik. Burada mola vereceğiz. Dikkatini çekeceğim. Şimdi burada bir demir kapı var arkadaşlar. Biliyorsunuz. Demir kapıyı tamamen iki dağın geçiş yerine koymuşlar.
Kızlar çıkmasın diye
Evet. Sebebi de
Çocuklara dikkat et. Kızlar zarar veriyor.
hayvanların geçişlerini önlemek için, öküzlerin, ineklerin geçişini önlemek için şöyle bir kapı koyulmuş. İyi günler. Teşekkürler. Kısa bir mola. Evet. Az bir şey kaldı kamp yerimize.
Geçiyorum yani. Devam.
Tamam hocam. on beş dakika sonra muhtemelen kamp atacağımız yere ulaşmış olacağız. Manzara gerçekten harika.
Abi.
Ah, çektim memeyi de.
Domates çorbası.
Beş kişilik.
Beş kişi. Bütün kampı doyuracak kadar.
Bakayım.
Anne bizim kırılan yumurta şeyi nerede ya? Onu bulamadım.
E şeyde bak.
Hadi kalkayım.
Kırılan yumurtayla pek bir işimiz yok. Şu köşede yumurtalar var. Çadırın e, sana göre sağında.
Oy, cızır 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 cızır. Artistik çekimler.
E, dört tane getir istersen.
Şey gibi o. Peş, peşin satan veresiye satan. <laughs> Beş kişilik ordu çorbası.
Oo, mis.
Annemi, annemin kesin gözleri yaşlıdır şimdi. Evet, günaydın arkadaşlar. Yaklaşık bir saat önce sabah saat beş gibi zirve tırmanışına başladık. Şöyle göstereyim. Çarşaf alanına geçiyoruz. Sık kayalıklar bulunuyor burada. Şurada hemen buzulun olduğu bölge. Ve yukarıda zirve. Sanırım yirmi dört kişilik bir grupla zirve tırmanışına başladık.
Toprağın içindedir muhtemelen. Derin ya. Yani buzda nasıl çürüyecek?
Kapıya geldik. Sağlık durumum çok iyi değil. Gece biraz üşüttüm. Kusma ve halsizlik var. Çarşaktan kayaya geçiş.
Bu doygunluk hissi almamalısın yani almışsındır da hala iyi saklamadınız. İyiymiş yani.
Kim tanımaz o tenini, o ellerini, bilmez, bilemem, unuttum ben gerisini.
Orada bir buçuğu göze alabiliyorum. Biraz
Haydi yürü.
Döktürdün yine kitapsız.
<laughs>
Ee, şurada kamp yerimiz.
Ve Kaçkarlar büyük zirvedeyiz. Uf, tebrikler.
Oy.
Adamsın. Harikayız. Çok yorucu bir tırmanış oldu. Evet, buzul gölü görüyorsunuz. Bayrak filmi açacağız.
Azmiz onu selamet.
Evet, imza atacağız yalnız, gelin.
Sonra
E, buradan telefon çekmiyor.
inişe geçeceğiz.
Aa.
Notlar hocam, kendileri fazla yanaşma.
Evet. Alalım hislerini.
Evet, çok mutlu ve gururluyum. Emine hocama sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Güzel bir tırmanış oldu. Bu tırmanışı eh, başta annem babam olmak üzere gurbetteki abime, ablama, yeğenlerime ve ekip arkadaşlarım olan Ayşe'ye, Harun'a, beni destekleyen bütün dostlarıma armağan ediyorum.
Ünal, bir gel. Gazi Dağcılık Doğa
Emin hocamı da görelim burada. Emin hocam.
Boşluk, o boşlukları yazar mısınız boşlukları?
Evet.
Evet, şuraya yazıyoruz hocam.
Ama ya yine
Evet, tırmanış yaklaşık on dakika sonra bitecek. Sabah beş buçukta çıktığımız yola şu an saat üç buçuk. on bir saattir hemen hemen yolda yürüyoruz. Gerçekten yorucuydu. Çarşak bölümü bizi çok yordu. Netice itibariyle sağ salim döndük. E, mutlu olmaya çalışıyorum, öyle diyeyim daha doğrusu. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.